Hayır hayır benim.
İyi çalışıyoruz. Sütümüzü getirmiştik.
Teşekkürler, sağ olasın. Kolay gelsin. İyi günler.
Emrah Ulat. İki çocuğumun da süt desteğini alıyorum ve e, süt ihtiyaçlarımı karşılıyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür edebilirim. Ekonomik olarak büyük bir katkısı oluyor. Şöyle söyleyeyim, süt ihtiyaçlarımızın tamamını şu anda belediyemizden karşılayabiliyoruz. Benim aylık e, normalde sekiz sekiz alıyordum. İki çocuğuma da alıyordum. Şimdi dediğim gibi e, teki kesildi. Tek sekiz olarak alıyoruz. Ama e, geçen seneleri baz aldığımda on altı litre aylık ve bu daha fazla da olabiliyordu. E, sütler adresimize geliyor, aylık olarak geliyor. Aşağıda arıyorlar belediyeden. E, biz aşağıya inip teslimatını yapıyorlar. Sağ olsunlar, o konuda destek oluyorlar yani. Büyükşehir Belediyesi, Belediyemize bu konuda teşekkür ederim. Yani e, çok yararlı da bulduğum bir şey aslında. Alan var, alamayan var, durumu olmayan insanlarımıza gerçekten fayda sağlıyor. Ekonomik açıdan olsun, çocuklarımızın gelişimi açısından olsun.
Oğlumuz oldu. Baktım belediye bir süt dağıtımında bulunuyor. Bir başvuralım dedik. Başvurduk. Başvurumuz da kabul oldu. Yani çok iyi, yani memnunuz. Sunduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim.
Ayşen Coşkun ben. Memnunuz. Muhittin Böcek'e teşekkür ederiz.